Evet, akvaryum odası balıklara doymuyor. Akvaryumlar balıkla dolup taşıyor. Söz verdiğimiz gibi <laughs> balıkları getirdik. Şimdi yine akvaryum odasının ikonik paket açılım videosuyla karşı karşıyayız. Karşımıza duran paket bize aslında aynı balık türü tam olarak aralığın sonu gibi yılbaşından önce gelmişti. Fakat sularımız o zamanlar çok kötü olduğu için, arıtma sistemine geçmediğimiz için maalesef kaybetmiştik. Aradan aylar geçti ve nihayet tekrardan getirdim. Bu balıklar kanalımızın başlamasına sebep olan türlerden bir tanesi diyebilirim. Zamanında bol bol beslediğim, ürettiğim, aranızdan çoğu insanın beni sırf o balık türü için takip ettiği ivory türlerinden bir tanesi. Haydi o zaman daha fazla uzatmayayım. Paketimizi açalım. Vallahi ben dayanamadım. Paket bıçağıyla yanlardan bir cırtladım. Bu paketimiz Sigma Aquarist tarafından gönderildi. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Sigma Aquarist'e Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bizim Kerim zaten yabancı değil. Ve paketimizi açıyoruz. Akvaryum odasının ikonik balığı geldi arkadaşlar. Haydi bismillah. Ivory'lere sonunda tekrardan kavuştuk. Bunları geliştireceğiz. Bu arada gelen bu ivory'ler daha küçük, genç, daha ufak. Bunlar bayağı büyüyecek. Zaten anlarsınız şimdi. Hazır mıyız? Haydi bismillah. Şöyle bir kaldıralım. Kuyruklardan zaten anlarsınız. Tabii şimdi renkleri soluk olacak. Stres hali olacak yoldan geldikleri için. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam Tayland'dan mı geldi? Tayland'dan geldi diye hatırlıyorum ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani ufak ufak renkleri sanki bir belli oluyor gibi. Oy, özlemişim. Vallahi özlemişim. Üst finlere bak. Kuyruklardaki nakış işlemeye bak. Vay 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 vay. Oğlum sizin atanız bendeydi, elimdeydi. Çok güzeldiniz lan. Streslerini attıkça birazdan renkleri gelmeye başlar. Erkekler kulaklı. Oğlum kulaklarında da desen var bunların maşallah. Pakette ne kadar görünüyor bilmiyorum ama harbi efsane be. Trio olarak geldi bu arada. Yanlış görmüyorsam 2 erkek 3 dişi mi var? Herhalde öyle. 2 erkek 3 dişi var. Dişiler karınları boş. Yumurta var birinde de karınları boş da. Bunları güzel bakıma alırız. Bir bakıma çeker. Sonra yavru alırız, bunlardan üretim yaparız. Bu bahsettiğim plexi sistem diyorum ya, yani şunlar normal bizim akvaryumlarımız, görsel akvaryumlarımız. Bir de arka planda plexilerde türleri amatör olarak geliştirip yavru alıp amatör hobici videoları da yapacağım sizlere. Gerçi bu da amatör aslında, çok da profesyonel bir sistem değil şu an karşınızdaki akvaryumlar ama hani de akvaryum ortamının dışında bir sistemde yapacağım. Onlara girecek türlerden bir tanesi de bunlar. Yalnız harbi çok güzellermiş. Kerim, eline emeğine sağlık abim. Sen bu işi biliyorsun ha. Harbiden bu işi biliyorsun. İyice bir bekletiyorum ki streslerini alsınlar. Akvaryumun içine bir şöyle bir poşetle bir koyup orada da bir bakalım. Orada biraz bekleteyim. Renklerini bir alsınlar, bir izleyelim bakalım ne durumdalarmış. Ivory'leri akvaryuma şöyle paketle bir bırakalım. Burada renklerini bir alsınlar, streslerini bir atsınlar. Poşetten ne derece görünür bilmiyorum ama şöyle bir zoom yapacağım.
Bak o mavilikler geldi. O özlediğimiz mavilikleri geldi bak, görüyor musun renkleri? Vay maşallah, vay maşallah. Dişi betamız da onlara doğru yanladı kendine. Oo, bunun karnında da yumurta var lan. Yumurtaya bak. Dişi betamız hazır. Çok güzel bir dişi betamız var hazır. Erkekli dişili verebiliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak yumurta hazır. Aldığın gibi üretebilirsin. Tüpçüğü de çıkmış. Oha, tüpçüye bak maşallah lan. Oğlum sen ne yaptın? Hani yumurta vardı bunda da bu kadar değildi. Fena yumurta toplamış karnına. Tüpçük bembeyaz çıkmış. Görebildiniz mi bilmiyorum. Tüpçüyü göstermeye çalıştım. Bak o bununla güzel eş olur. Şunlarla güzel eş olur. Hepsiyle güzel eş olur. Bilginiz olsun. İvolleri bir bırakalım arkadaşlar. Bir şöyle bir adapte olsunlar. Renkleri zaten 10 numara cümbüş. Kuyruklarındaki nakış işlemeler efsane. Platinyum. Yani vücutları parlak. Ya bunu zaten anlatmaya gerek yok baba. Bizim ivollerimiz ya. Bendeki ivoller daha bir farklı varyeteydi ama bunlar da onlar aşağı kalır yanı yok. Tamam, ivollerimiz orada bir dinlene dursun. Ne yapalım? Hadi size yılanı göstereyim lan, dur. Yılanı bir göstereyim dur. Onlar alışana kadar şöyle yılana bir bakalım. Ufak ufak alıştırdım bak, görüyorsunuz. Artık ısırmıyor beni. Derken bir ısırıyormuş. Var ya, her gün ısırılmaya başladım buna. Bir panik yaptı. Her gün ısırıyordu beni. Bak şu an kuyruğu bayağı panik. Bayağı çözdüm arkadaşlar. Bak sıfır agresyon. Hiç elimi oynatmayacağım. Öylece duracağım. Ani harekette ısıracak çünkü biliyorum. Ona zarar vermediğimi anladığında rahatlayacak. Elimin sıcaklığını algıladı. Evet, rahatladı biraz daha. Yavaş yavaş elimi kaldıracağım. Kuyruk tabi sallanıyor, biraz gergin şu an. Kendini biraz da S yaptı. Oğlum sen ne güzel büyümüşsün lan. Lokum gibi olmuşsun ha. Şşş. Harbi güzel olmuş. Tamam. Yılanımızı da göstermiş olduk ya. Hayvanı çok rahatsız etmeyeyim. Yeni dün yemledim çünkü. Beslemesini yaptım dün. Biraz büyüsün. Biraz daha büyümeye ihtiyacı var. Az daha büyümeye ihtiyacı var. Bu arada şöyle size yavruları da göstereyim. Boş geçmesin video. Arkadaşlar bir sürü yavrularımız var. Bunlar büyük dev moli yavruları. Bayağı renkli atmış bu arada. Aralarında siyah var, turuncu var, beyaz var. Her renk var. Çok da güzel görünüyorlar. Biraz da toparlamaya ihtiyacı olanlar var kendilerini. Ufak tefek bu kuyruk kısması da gördüm. Onları bir müdahale ettim biraz. Gayet de güzel yavrularımız var bir sürü. Yanlış hatırlamıyorsam 21-22 civarında bir yavrumuz var. Karışık türlerimiz var. Dişilerimiz canavar gibi, erkekleri görüyorsunuz. Dünya karması. Bak şunun kulakları görüyor musun? Bak bak bak. İsteyen bana ulaşsın Instagram'dan arkadaşlar. Bak karışık tür lepistesler. Goldlar, altınları görüyorsunuz. Bak pırıl pırıl görüyor musun? Nasıl parlıyorlar akvaryumlarda. Bu molleri üretime çekeceğim arkadaşlar. Oğlum çok büyük bunlar maşallah. Çillere bak. Harbi bayağı büyük balıklar yani. Ben ilk defa bu kadar büyük molli görüyorum. Cam göbeğimiz var. Önceki videodan bilirsiniz. O da üretime çekiliyor. Burada skylarımız var. Annem Minnak bir sky gördüm burada. Gold lepisteslerle karışık türlerim şu anda stoklarda, bilginiz olsun. İsteyenler olursa gönderirim. Betalar da ona dahil. Ivory'leri de zaten üretime çekeceğiz. Onların yavrularını, hikayelerini hep beraber izler. Ona göre şekil alırız. İleride onların gönderimleri inşallah. Maşallah diyerek nazar da değdirmeden kuşlarımızı ayaküstü göstereyim. Hazır etrafı dolaşıyorken. Burada güzel gelişme de var. Yuvala sürekli giriyorlar, çıkıyorlar. Yuvalığı böyle örmeye başlamışlar. Güzel. Dişi sürekli yuvalıkta. Erkek de girip çıkıyor. Nöbetleşiyorlar. Daha ama yumurta yok şu anda. Sıkıntı yok. Sağlıklı olsunlar da yumurta geç gelsin. Problem değil. Onun çok da bir önemi yok. Haydi ivorlerimiz ufaktan böyle alışmaya başlamıştır. Onları da şöyle bir son kez bir daha bakalım da paket açımlarını yapalım. Güzel yani yeşil, turkuaz, mavi, yeşilin farklı tonları, platinyum olunca yeşilin farklı tonlarını da görüyorsunuz. Siyah ve beyaz bunların karışımından oluşan platinyum ivorlerimiz, fil dişilerimiz. Üst finleri görüyorsunuz, yüzgeçleri görüyorsunuz, kocamanlar. Haydi çocuklar siz de açalım. Yorgunsunuz, bunlar uzun yoldan geldi. Yurt dışından geldi İstanbul'a. İstanbul'dan Kerim aldı gönderdi bana. Işık altında da bayağı bir açılıyor renkleri. Evet şimdi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunun paketini buraya bir açayım. Sonra bir güzel aşılamalarını yapayım. Bunları şimdilik bu akvaryum alacağım. Bu akvaryum yine ultra clear bir akvaryum. Özel bir akvaryum. Bilmeyenler için söylüyorum. Yani şunların, şu akvaryumların cam kalitesi neyse bu akvaryumun cam kalitesi de o rodajlı, hatta böyle. 45'lik açıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir akvaryum. Bunu böyle heba etmeyeceğim. Bunu çok güzel değerlendireceğim. Merak etmeyin. Sehpalı bitkili bir akvaryuma çevireceğim. Sadece arka planda şimdi şuraya sistem getiriyorum. Setup'ı buraya kuracağım. Online işlerim komple orada dönecek. Bir yandan da yayın açtığım ve oyun videoları da çektiğim için arka planda da böyle güzel akvaryum ve teraryumlar olsun istedim. Zaten iguana da geldikten sonra buraları böyle daha da değiştireceğim. Geçici olarak bu böyle bir mobilyanın üzerinde duruyor. Bunlar genelde aksotları yerleştiriyorum. Yine aksotlar devam eder büyük ihtimalle de. Ya da aksotlara farklı bir şey yaparız. Bir akvaryum daha var elinde. O da zaten betaların akvaryumu olacak. Tamam. Haydi o zaman ben paket açılımına geçeyim. Sizler de ben şurayı hazırlarken videoya like atmayı unuttuysanız like atın. Telefondan izleyenler like attığında aşağıda hype puanı gönder gibi bir kısım var. Ona basarsanız ücretsiz bir şekilde kanalımızı ekstra desteklemiş olursunuz. Videoyu ekstra desteklemiş olursunuz. Ben şimdi burayı hazırlamaya gidiyorum. Sizler de like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Tamamdır. Aşılama işlemini hallettim arkadaşlar. Hemen arka planda sizleri de bekletmeyeyim diye. Şöyle klasik hemen benim şu tweezer'la hortumu sabitleyip minik minik damla damla hortumu artık alayım buradan. İşimiz bununla bitti. Yaklaşık kaç saat sürdü? 2,5 saat rahat sürmüştür. Güzelce bir aşılama yaptım. Değerlerini ölçtüm önceki videodaki gibi ve yavaş yavaş balıklarımızı artık ısıları da aynı olduğu için akvaryumlarımızı alabiliriz. Bu arada şunun özelliği şu. Balıklar kovayla su dökerken zıplıyordu ya da şu uç kısımdan düşüyordu ya bak. Bunda o olmuyor, görüyor musun? Süzgeç olduğu için bayağı işime yaradı. Şöyle yavaşça bırakalım.
Haydi hayırlı uğurlu olsun. Burada şu anlık emanetler. Uy, renklerini güzel açtılar. Buraya bir dur. Işık yakayım da bir inceleyelim. Haydi şu ivory'leri bir inceleyelim. Akvaryumlarında, ortamlarında. Vay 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 vay. Maşallah bayağı da meraklı balıklar. Şimdi bunlar pakette durduğu için, yoldan da geldiği için karnları açtır. Ben bunlara bir güzel bir menü yapayım. Bunları bir güzel bir yemleyelim. Hemen zaten böyle yayılmaya başladılar. Burada işin güzel yanı şu. Bunların dişileri de çok güzel. Dişileri de tıpkı erkek gibi gösterişli. Yani şu an baktığınızda erkek ve dişi birbirlerine o kadar çok benziyor ki. Mesela şuradaki alttaki dişi, üstteki erkek. Neredeyse birbirlerinin aynısı. Ve tahminim bunlar var ya 2,5 aylık falandır yani. Daha çok küçükler. Büyüdüklerinde şu kuyrukların hacmini düşünemiyorum. Sürekli üst fin deyip duruyorum ya bak. O üst fin dediğim aslında üstteki yüzgeçleri. Bak dişilerde de aynısı var. Erkeklerde de çok güzellermiş bu arada. Harbiden bayıldım. Bak ciddi söylüyorum. Ama böyle üretmeye, ülkemize kazandırmaya değer bir tür. Tabii yine bunun manevi anlamı bende çok büyük. Çünkü şu anda sadece bizde var arkadaşlar bu. Yani Ivory'leri ben getiren ya da çoğaltıp paylaşan görmedim. Benim kanalımın ekstra bir anlamı vardı. O da buydu. Ivory türlerini ülkemize kazandırmıştık. Çok da güzeldi. Böyle de güzel bir iş yapmıştık bu balıklarla. Vesile olmuşlardı böyle güzel işler yapmama. Öyle de bir değeri var işte. Şimdi bunları üretime çekeceğiz arkadaşlar. Özetle bu yaz bayağı dolu dolu geçecek. Bunlarla bitmiyor bu arada. Ben daha yine balık türleri getirmeye devam edeceğim. Canlı getirmeye devam edeceğim. Buralarda olacak, taşıyacak. Şu an kafamı nereye çevirsem bir şeyler hareket ediyor. Elimi kamerayı nereye döndürsem bir şeylerin hareket ettiğini görüyorum ve gerçekten böyle bir keyif aldım. Harbiden keyifli şu an akvaryumları izlemek. İçleri dolu dolu olduğu için. Ya baksana abi. Tetra sürüsü gibiler ya maşallah. Bak lepistesi besliyorsanız zaten böyle beslemeniz lazım. Yani çok olması lazım lepistesin. Böyle sürü şeklinde gezinmeleri lazım ki akvaryumu dolu göstersinler. Mesela şurada da lepistesler var. Tabi buradakiler çok güzel bir tür. Sky Blue türleri. Ama sayılar o kadar az olduğu için görünmüyorlar. Yok gibiler. Şurada güzel bir küçük erkek görüyorum. Genel olarak toparladığımızda elimizde plexiye çekip üretimini yapacağımız ve amatör hobi olarak uğraşacağımız glass belliler var. Yani cam göbekler var. Gold'lara gerek yok. Gold'lar burada güzel. Zaten sayıca fazlalar. Gönderime hazır. Yani isteyenlere buradan gönderim yaparım. Instagram'dan bana ulaşmanız yeterli. Bak balıklar zaten görüyor musun? Alışkın balıklar. Yemin ediyorum aklıma eski videodaki ivory'ler geliyor. Parmağımı böyle koyduğumda düşüşüyorlardı. Parmağımda hepsinin ağzını hissediyordum. Böyle tık tık tık. Böyle parmağımı gagalıyorlardı. Artık bu arkadaşlarla yapacağız onu inşallah. Glass bellileri, Sky Blue'ları ve Ivory'leri, sonrasında da Molly'leri ayrı bir üretime çekeceğim. Onlar çekildikten sonra, yani kenarda şurada katlı bir raf sistemi olduktan sonra bu akvaryumlara, boşalan akvaryumlara farklı türler getireceğim. Belki canlı doğuran olabilir de olmayabilir de bilmiyorum, garanti veremem. Önemli olan yurt dışından gelen canlıların kaliteli olması, güzel olması, yani her anlamda bize hitap etmesi benim için En büyük kriterlerden biri. Sonrasında zaten iguana miguana derken yılan arka planda büyüyor. Kuşlarımız arka planda. Farklı endemik canlılar da bekliyorum. Afrika ithalatı bekliyorum. Afrika ithalatı olursa zaten bu zıp zıplardan falan mutlaka çekerim. Afrika ithalatı olmadıkça ben zıp zıp getirmiyorum. Getirmeyi de düşünmüyorum çünkü diğerleri çok dayanıklı olmuyor. Bakacağız. Genel ortam bu arkadaşlar. Half Moon Betalar ve Gold lepistesler için, karışık lepistesler için Instagram'dan bana ulaşmayı unutmayın isteyenler varsa bilginiz olsun. Buradaki son durumlar bu. Ben şimdi gidip diğer videoları çekeyim. Kurulumlara devam ediyorum. Arda arda videolar gelmeye devam ediyor. Söz verdiğim gibi ben de arka planda sizler için bir şeyler yapıyorum. Getiriyorum, götürüyorum, çekiyorum, ediyorum. Kanalımızın katıl kısmı aktif bu arada. Katıl üyelerimi artık okumaya başlayacağım her video sonunda geleneksel olduğu gibi. Şuraya sistemi kurayım. Bilgisayar evde olduğu için biraz şu an o sisteme geçemiyorum. Buraya bilgisayarı getirdikten sonra yine katıl üyelerimize beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Daha da diyecek bir şeyim yok. Sonraki canlılarda, sonraki kutu açılımı veya kurulumlarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.